Herkese merhabalar. Bugün karşınızda Özlem'i getirdim. Özlem benim çok uzun zamandır görüşmediğim bir arkadaşım ama kendisi psikolog. Doğru diyorum değil mi Özlem? Psikologsun sen.
Evet, doğrudur.
Tamam.
<chuckles>
Şimdi hikaye şu. Ben çok video seyrettim. Böyle işte dijital oyunlar iyidir kötüdür. Herkes böyle bir literatür okumuş gelmiş ama tabii ki onların da bilgisine saygı duyuyorum insanların ama ya abicim benim karşımdaki psikoloğun da oyuncu olması, oyundan anlayan insan olması, benden olması lazım ki ben ondan bu konuyu konuşabileyim. Şimdi o yüzden karşınızda Özlem var çünkü Özlem bizden. Şimdi Özlem'in de kendi kanalı var. <clears throat> Özlem Tokgöz Özsoylar diye geçiyor değil mi kanalın?
Evet, evet.
Takip edin. Niye takip edin diyorum? Çünkü ben de <laughs> takip ediyorum. Gerçekten işinize yarayacak konularda Özlem bilgi veriyor ve bunu çok aktif bir şekilde yapıyor. Zaten o yüzden kanalını çok sevdiğim için biraz da onu konuk etmek istedim. Çok iyi bir enerjisi var. Şimdi Özlem'le bugünkü konumuz şu.
Teşekkür ederim.
Neden insanlar oyunda hile yaparlar Özlem? Çünkü bak bu beni çıldırtıyor. Şimdi oyun oynuyorsun. Özellikle online oyunlarda çok oluyor bu hikaye. Düşün ben hani çatışıyorum bir yerden pıt mermi geliyor hop ölüyorum. Ya şimdi kill cam diye bir şey var. Yani adamın senin neden nasıl öldürdüğünü gösterebiliyor istersen. Adam 3 bina öteden duvarın içine sıkmış. Gelmiş beni öldürmüş. Şimdi halinden ben adamı parçalamak istiyorum, tamam hani çıldırıyorum. Çünkü bunu niye yaparsın? Benim aklım hiçbir zaman bunu almadı. Bir oyunda bir adam neden hile yapar? Bundan ne keyif alır? Hani çocukluk travması mı vardır? Nedir bunun <laughs> derdi?
Olabilir.
Niye bunu gelip benim üzerimde tatmin eder kardeş?
<chuckles>
Hani git ya git, ne halin varsa gör. Tamam mı? İçimden geçen ilk tepki bu oluyor. Yani insanlar neden oyunda, online oyunlarda hile yaparlar Özlem? Bunu bir anlatsana, gözünü seveyim ya.
Evet. Şimdi bunu detaylıca anlatacağım çünkü bunun hem biyolojik hem psikolojik hem de sosyolojik sebepleri var.
Ha, biyolojik kısmı da var.
Tabii ki biz davranışı incelerken aslında üç boyuttan bakarız.
Aa.
Çünkü insan biyopsikososyal bir canlıdır deriz. Yani aslında her şeyin hem biyolojik hem sosyolojik hem de psikolojik altyapısı oluyor bizim davranışlarımızın.
Hmm.
Tabii önce şunu netleştirmek gerekiyor. Bizim hile dediğimiz şeye acaba onlar da hile diyorlar mı? Çünkü görünen o ki hile tanımlarımız farklılaşabiliyor.
Nasıl ya?
Yani birinin hile olarak gördüğü bir davranışı diğeri hile olarak görmeyebiliyor. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Hile konusunda herkesin kendine göre bir sınırı var. Mesela o sınıra kadar olan davranışı aldatma ya da hile saymıyor. Onun üzerine geçtiğinde o hile olmaya başlıyor. Ne bileyim, şöyle düşün. Bir kalemi, mesela masanın üzerinde bir kalem var, bir de para var.
Senin olmayan bir kalemi alıp eve götürmekte sakınca görmeyebiliyorsun. Tamam mı?
Ha.
Hani iş yerinden yanlışlıkla kalem götürdüğün oluyor. Bu senin için hani çok büyük bir davranış gibi olmuyor bazıları için ama
Hı. Çünkü düşük bir şey bu. Bir de hani nakit değil.
evet, düşük bir şey gibi görüyor. Ha, para değil ya sonuçta.
Hı.
Zaten yapılan araştırmalar da şunu gösteriyor. Söz konusu olay maddi bir şey değilse, maddiyattan uzaklaştıkça hile yapma oranı da artıyor. Belki oyunlardaki şeylerden, hilenin artmasının sebeplerinden biri de bu olabilir.
Ha. Bir de şey mi? Adam mesela kendini sanal bir ortamda gördüğü için karşısındakinin gerçek insan olduğunu düşünmüyor mu?
Evet, yani gerçek hayatta değiliz ki, hani bu gerçek hayattaki hile gibi değil gibi düşünebiliyor.
Ha.
Tabii bu durumda şöyle bir şey var. Aslında bunu rasyonalize ediyor kendince. Yani kendi benliğiyle savaşmamak için ya ben yanlış bir şey yapmadım ki bu hile sayılmaz diyebiliyor bazı insanlar.
Lan beni öldürmüşsün işte, nasıl hile sayılmaz? Göz göre göre
Hani gerçekten öldürmedim ki oyun bu diyebiliyorlar.
oyun keyfimi mahvediyorsun ama. Öyle, adam öyle düşünmüyor yani.
Evet, evet. Çok doğru ama işte bu kişiden kişiye göre farklılaşabiliyor. O sınır herkeste farklı bir yerde. Dolayısıyla sebeplerden biri bu olabilir. Yani bana hile gelen bir başkasına hile gibi gelmiyor olabilir. Ama tabii ki neticede bu anlamda belki hilenin ne olup ne olmadığını netleştirmek gerekiyor. Yani bir şekilde oyunu kuralına göre oynamıyorsan bu hiledir aslında, değil mi?
Hı. Evet, evet, aynen öyle.
Yani her ne olursa olsun.
Tabii.
Sonuçta bu ister maddi bir şeyi kayıp yaratmıyor olsun, ister gerçekte sen o adamı öldürmüyorsun ama bir şekilde sen o kuralı oyununa göre oynamıyorsun. Dolayısıyla aslında bu hile.
Tabii ki bir de şöyle bir şey var. Mesela karşındaki adama en büyük maliyetin zaman. Yani sen oyunda belli bir yere gelmişsin, işte oyunun sonuna yaklaşmışsın, zaman yatırmışsın, eğlenmeye çalışıyorsun. Hele böyle mesela benim gibi adamlar için <clears throat> çoluğumdan çocuğumdan da aldığım zamanı oraya yığmışım. 2 saat eğleneceğim günde.
Evet.
Gitti yani. Hani tüm keyfimi yedin sen.
Hak yemek gibi aslında değil mi? Hak yemek yani bir yandan da.
Evet, aynen öyle. Peki bu adam böyle düşünmüyor. Anlaştık. Peki <clears throat> yani adam için bu böyle bir şey değil. Adam kendi içerisinde peki bunu bu düşünceyle beraber mi, nasıl diyeyim, yani İngilizcesi justify etmektir. Hani adil bir hale getiriyor kendisi için.
Evet. Adil hale getirmesinin yollarından biri bu. Bir diğeri de şöyle diyor. Şimdi yapılan bir araştırma, özellikle Singapur'da gençler üzerinde yapılmış bir araştırma okudum. Orada oyunlarla ilgili olarak hile, oyunlarda hile üzerine hatta yapılmış bir araştırma bu.
Hı.
Neden hile yapıyorsunuz sorusunu sorduklarında herkes yapıyor. Aslında benim yaptığım hile sayılmaz çünkü ben durumu eşitlemeye çalışıyorum.
<chuckles>
Hile yapmayan yok ki gibi bir yine rasyonalize etme çabası görüyoruz.
Ha, çok iyiymiş. Tam tam sopalık ha.
Tabii burada <chuckles> aynen ya, herkes yapıyor, ben niye yapmayayım? Eğer yapmazsam kazanamam. Kazanmanın tek yolu bu gibi bunu mantığa bürümeye çalışan insanlar da var. Yani bir kısmı için bu söz konusu olabilir.
Hı hı, hı hı, hı.
Ama tabii başka sebepler de var. Şimdi dedik ki hem fizyolojik hem psikolojik.
Evet, evet, çok merak ediyorum ne diyeceksin.
İstersen o zaman önce fizyolojik nedenden başlayayım.
Evet.
Şimdi oyun oynadığımızda bir şekilde çeşitli görevleri başarıyoruz, değil mi? Böyle level atlıyoruz, bazı puanlar topluyoruz, işte hatta bazı hediyeler veriliyor falan filan.
Evet, evet. Tabii tatmin oluyoruz durmadan. Ha. Başarı hissiyatı.
Kesinlikle evet. Bu başarı hissiyatı ve bu level atlamak, hani bir şeyler kazanma durumu çok yüksek düzeyde beyinde dopamin hormonu salgılatıyor.
Hı.
Dopamin hormonu da ödülle ilgili bir hormon. Ödül hormonu diyoruz biz buna. Neden ödül hormonu diyoruz?
Hı.
İyi bir şey yaptığında, yani sana keyif veren bir şey yaptığında beynin dopamin hormonu salgılamaya başlar ki, aa bak bu yaptığın şey çok güzeldi, bunu bir daha yap. Bunu anlayabilirsin diye.
Hı. Hı.
Mesela açlık ve susuzlukta da dopamin hormonu söz konusudur. Yemek yediğinde de dopamin hormonu salgılarsın ve bu sana neyi gösterir? Bak, açlık hissettiğinde eğer yemek yersen kendini daha iyi hissedersin. Bunu öğretiyor aslında bir şekilde beyin bize. İyi hissettiren şeyleri daha çok yapmamızı sağlıyor bu da.
Hı.
Fakat dopaminin şöyle bir durumu var. Tamam, evet, keyif veren aktiviteleri daha fazla yapmaya başlıyoruz ama bazı aktiviteler doğal olmayan yollarla çok yüksek düzeyde dopamin salgılatıyor. Ki oyun oynamak da bunlardan bir tanesi. Oyunda level atlamak, sosyal medyada beğeni almak, ondan sonra gibi bir takım sanal durumlarda çok yüksek düzeyde dopamin salgılatıyor.
Ha.
Dopamin salgılandığında ne oluyor peki? Dopamin salgılandığında bir süre sonra vücudumuz dengeyi sağlayabilmek için dopamine olan duyarlılığı azaltmaya başlıyor. Ve artık sana o dopamin düzeyi yeterli gelmemeye başlıyor. Yani sen artık 2 saat oyun oynasan bile o tatmine erişemiyorsun. Ne oluyor? 3'e çıkartıyorsun, 4'e çıkartıyorsun belki. Ve bir süre sonra bu bağımlılığa dönüşebiliyor.
Hmm.
O yüzden orada onu yani dengede tutabilmek çok önemli.
Ha.
Şimdi hile konusuna gelecek olursak, dopamin hormonu çok yüksek düzeylerde salgılandığı için ve kendini iyi hissettiğin için, çok yüksek bir tatmin duygusu yaşadığın için onu tekrar tekrar yapma isteği içerisinde oluyorsun.
Ha.
Ve o duygu o kadar güzel bir duygu ki bedeli ne olursa olsun sen gerekirse hile yapmak da olsa o tatmini yaşamak istiyorsun.
Hmm.
Fizyolojik sebeplerinden biri bu olabilir.
İlginç.
Bir diğeri evrimsel olarak açıklanabilir aslında. Çünkü insan beyni evrimsel olarak bir şeye ulaşmanın en kısa yolunu ve en az enerji harcayarak yapmanın yolunu arar sürekli.
Türk hormonu. <laughs> Net. Çok net Türk hormonu. Çok net yani. Abi nereden?
Evet.
Hadi şimdi bize ne olur falan. Hani tam o hikaye.
Kısa yoldan bir şekilde ve en az enerji harcayarak.
Ha. Tabii en sevdiğimiz.
Yani aslında türümüzün devamını sağlayan şimdiye kadar şeylerden biri de bu. Doğada biz eski atalarımızın, bundan yüz binlerce yıl önce yaşamış atalarımızı düşünürsek, herhangi bir vahşi hayvandan kaçmak ya da işte bir şekilde bir ödüle, bir gıdaya ulaşmak durumu söz konusuysa bunu başarabilmek için bir kere çok fazla yemek şansları yok.
Tabii.
Dolayısıyla o enerji, yani beyin bu anlamda tam bir enerji konusunda cimridir.
Hı.
Yani en az enerji harcayarak en kısa yoldan ben nasıl buna ulaşabilirim sürekli hesaplamak üzerine evrimleşmiştir. O yüzden de işte oyunlarda da biz o ödüle ya da level atlamaya ya en kısa yoldan dur bakayım nasıl ulaşırımı düşünüyoruz. Bunu yapıyoruz çünkü düşünen bir canlıyız diyor bazı araştırmacılar.
Ha.
<chuckles> Şimdi tabii fizyolojik sebeplerden birkaçı bu olabilir. Gelelim psikolojik sebeplere.
Hı hı. Hı, mesela bu adamın travması var mı?
Şimdi dedim ya hani,
Hep diyorum çocukluk travması.
çocukluk travması dedim mesela, çok doğru bir yerden yaklaştın.
Ha.
Çünkü gerçekten de özellikle 0-6 yaş dönemi bizim için çok belirleyici davranışlarımız açısından.
Hı.
Bu dönemdeki yaşantılarımız, bu dönemde bizi yetiştiren kişilerin, ebeveynlerin bize olan yaklaşımları bizim kendimizle ilgili ve diğer insanlarla ilgili değer algımızı oluşturuyor.
Hı.
Eğer ben o süreçte yeterli ilgiyi uygun miktarda alamadıysam, yeterli ilgiyi, sevgiyi, bakımı uygun miktarda alamadıysam bu durumda maalesef kendimle ilgili değerim aşağıda oluyor.
Hı.
Dolayısıyla düşük benlik algısı dediğimiz bir durum. Yani öz saygının düşük olması, özgüvenin düşük olması, kişinin kendini değersiz hissetmesi, içten içe, içten içe bir değersizlik duygusu yaşamasına sebebiyet verebiliyor.
Ha, ha, hı. Özgüven, evet. Hı. Hı hı.
Bu durumda da eğer benim öz saygım düşükse diğer insanların benimle ilgili düşünceleri kendimle ilgili değerimi belirlememde çok önemlidir. Ve ben oyunda level atladığımda, yüksek puanlar aldığımda, böyle oyunda yukarılara doğru çıktıkça aslında diğerleri de beni takdir etmeye başlıyorlar bir anlamda ve onların takdirini almak yine adeta benim için bir var olma meselesi haline dönüşüyor.
Hı. Ha.
Yani eğer takdir görürsem varım.
Anladım.
Eğer insanlar bana saygı duyarlarsa ben varım ve ben değerliyim. Dolayısıyla benlik algısını yükseltebilmek için, yani adeta var olabilmek için diğerlerini yenmeliyim ve bunun için de her yol mübahtır diyebiliyor bazı insanlar.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Konuşmanın başında farkındaysan ben böyle bu tip adamlara işte kafa göz dalma taraftarıydım. Şimdi üzülmeye başladım onlar için.
Şimdi üzüldün mü?
Çünkü <clears throat> yani ah canım yazık hani sen neler çekmişsin. Hadi gel bana istediğin kadar hile yapabilirsin falan diyesim geldi. Ama bir yandan da şimdi hani insan acımasızdır ya hani çocuklukta özellikle. Yani içimden de hala şey diyesim geliyor. Eziksiniz oğlum siz. Hani
Şimdi aslında onu ben çok gördüm bu arada araştırma yaparken internette hep ezik diyorlar bu tarz hile yapan insanlara.
ha. Evet, evet, evet.
Aslında o laf bir anlamda doğru gibi gözüküyor. Hani ezilmiş hissediyor çünkü kendini içten içe.
Hı.
Yani
Abi gene acıyamadım, kızamadım ama sen niye böyle yapıyorsun?
<chuckles> Ne yapalım? İnsanı korumak zorundayım. Öte yandan hemen o zaman senin <clears throat> acıma duygularını şöyle geçirebilecek başka bir psikolojik sebep daha söyleyeyim.
Ha.
Şimdi bazı kişilik bozukluklarında sosyopatlık gibi ya da psikopat kişilik gibi, bu gibi ya antisosyal kişilik bozukluğu gibi, bu gibi kişilik bozukluklarında aldatıcı davranmak, kurallara ve yasalara işte saygı duymamak ve eylemlerinden pişman olmamak gibi bir takım özellikler var.
Hmm.
Dolayısıyla bu insanlar da hile yapmaya yatkınlar.
Hmm. Hmm.
Yani hile yapan kişi bir antisosyal kişilik bozukluğuna sahip kişi de olabilir. Ve bu kişi öyle ki yaptığı şeyin çok da farkında değil. Yani bunu çok önemli bir şey gibi görmüyor yine ve bundan dolayı pişmanlık da duymuyor. Yani bundan dolayı üzüntü duymuyor, pişmanlık duymuyor. Yani onun için sıradan bir şey.
Peki bir şey soracağım. Şimdi mesela böyle hile yapan adamların arkadaşları da gene bu tip adamlar mı oluyor? Çünkü şöyle bir gerçek şey vardır ya, açıklayacağım o gerçeğin ne olduğunu. Mesela bir hırsızlığın doğal olduğu ve hatta teşvik edildiği bir topluluk içerisindeysen o hırsızlık takdir edilebilesi bir şeydir. Halbuki toplumda tam tersine hiç kimsenin sevmediği bir davranıştır. Bu da bunun gibi mesela bu adamın da arkadaşları hileciler mi oluyor genelde?
Şimdi evet, olayın sosyolojik boyutuna değindim burada da. Kesinlikle eğer sen içinde bulunduğun toplumda bunu yapmak normal kabul ediliyorsa o zaman ya da çoğunluk bunu yapıyorsa sen de o şekilde davranmaya daha meyilli oluyorsun.
Hmm.
Bununla ilgili de yapılmış çalışmalar var. Bir deneyde farklı üniversitelerden öğrenciler bir araya getiriliyor. İşte biri atıyorum bir grup Boğaziçi'li, bir grup ODTÜ'lü gibi düşün.
Hmm.
Eğer mesela diyelim ki sen ODTÜ'lüysen ve ODTÜ'lülerden birisi hile yapıyorsa sen de hile yapmaya daha meyilli hale geliyorsun.
Çünkü o gruba ait hissediyorsun kendini.
Ama mesela o gruba aitsin, evet, ama mesela Boğaziçi'liler, tabii burada alınmasın kimse.
Yok yok yani X, Y örneği o önemli değil.
<chuckles> X, Y örneği olarak verelim, evet. X üniversitesinden birisi hile yapıyorsa X üniversitesine mensup olanlar daha çok hile yapma eğiliminde oluyor. Bu da <chuckles> ilginç bir sosyolojik ya da sosyal psikolojik bir gerçek.
Peki.
Dolayısıyla evet, içinde bulunduğun topluluk etkiliyor. Bir de bizler kendi değerlerimize uygun insanlarla daha çok arkadaş olma eğilimindeyizdir zaten. Yani ben hayata nasıl bakıyorsam yakın olmayı tercih ettiğim arkadaşlarım da genellikle bana yakın değerlere sahip insanlardır.
Tabii. Tabii. Doğru.
O yüzden böyle bir ihtimal var tabii ki.
Doğru. Bu şeye gitgide şeye doğru gider. İşte insanlar neden grup oluştururlar? Çünkü ortak hedefleri vardı falan. Biraz o hikayeleri ben de <laughs> okumuşumdur. Ya senin çok güzel şeyin vardı.
Evet.
Şimdi video çekmeden önce tabii özenden biraz hazırlandık biz. Çok güzel bir sorusu var. Buna da bayıldım ben. O da şu. Oyunda hile yapan gerçek hayatta da hile yapar mı?
Evet. Şimdi yapılan araştırmalar bu sorunun cevabının evet olduğunu gösteriyor.
Ha.
Yani hile yapanlar gerçek hayatta da hile yapmaya daha meyilliler. Hatta bir oyun üreticisi var, PopCap Games diye.
Tabii biliyorum.
Biliyorsun. 2011 yılında 1200'den fazla kişi üzerinde bir anket yapıyor. Ve bu anket sonucu şunu görüyor. Sosyal oyunlarda hile yapan kişilerin hile yapmayanlara kıyasla gerçek hayatta sahtekar olma olasılığı 3,5 kat daha fazla. <laughs> Mesela bununla ilgili ilginç şeyler var, paylaşayım seninle. Sosyal oyunlarda hile yapanların yaklaşık %51'i engelli alanlara park ediyor ya da otellerden havlu, tabii otellerden havlu, bardak ya da diğer eşyaları çalıyorlar.
Aa! Şerefsiz. <laughs> Tam bu.
Sosyal oyunlarda hile yapmadığını söyleyenlerin ise oranı sadece %14.
Özür dilerim bu.
Bak çok ciddi bir fark var.
Ha.
Hile yapanların yaklaşık %49'u kararlı bir ilişkileri varken bunu aldatmışlar.
Aa.
%47'si bir lokantadan paket şeker, tereyağı ya da reçel çaldığını bildirmiş. %43'ü bekleme odalarından dergi çaldığını söylemiş. <laughs> Yine hile yaptığını itiraf edenlerin %53'ü okuldaki sınavlarda kopya çektiklerini belirtmişler. Gerçekten hani yapılmış akademik çalışmalar da yine daha meyilli olduklarını gösteriyor bu kişilerin. Hile yapanlar problemleri çözmek yerine daha çok bundan kaçınmayı da tercih ediyorlar.
Kısa yol abi, kısa yol.
Çünkü aslında oyunlar gerçek yaşamın bir simülasyonu.
Doğru.
Mesela ben kurumsal eğitimler de veriyorum aynı zamanda şirketlere ve biz kurumsal eğitimlerde herhangi bir konuyu anlatırken, anlatmadan önce ya da anlattıktan sonra çeşitli oyunlar oynatırız onlara.
Hı hı. Hı hı hı. Evet, evet, evet.
Ve bu oyunlarda aslında gerçek yaşamın simülasyonlarıdır, kullanırız.
Hı.
Ve kişiler oyunlarda aslında kendilerine dair hiç fark etmediği özelliklerle ilgili farkındalıklar yaşarlar. O yüzden oyun oynarken bir kendinize bakın bakalım nasıl oynuyorsunuz?
Hı hı hı. Hı.
Yani ne bileyim oyun oynarken daha çok hile yapmaya mı eğilimlisiniz? Ya da riske girmeyi ne kadar seviyorsunuz?
Ya çok doğru ya.
Ya hep ya hiç mi diyorsunuz?
Çok doğru. Ne yapıyorsun? Dur, durmadım.
Ya hep ya hiç mi diyorsunuz mesela oyun oynarken?
Ha.
Bunların her biri aslında sizin normal yaşamda da, yani günlük yaşamda da nasıl eğilimleriniz olduğuna dair ipuçları veriyor ve belki de gündelik yaşamda fark etmediğin şeyleri oyunda fark ediyorsun.
Vay canına ya.
O yüzden oyunlar çok önemli, çok değerli.
Ha, bayağı senin içinde bir analiz malzemesi çıkıyor buradan.
Kesinlikle, kesinlikle analiz malzemesi çıkıyor. Hatta şimdi artık biz online eğitime döndüğümüz için keşke böyle farkındalık yaratan işte şirket oyunları da yaratılsa da buradan oyun üreticilerine biz de onları kullansak.
Hmm. Ya var ya aydınlandım. Yani mesela kendi oyun tarzımı düşündüm ben. Ben hep mesela support oynarım. Yani destek oynarım veya işte gene FPS'den örnek vereyim. Mesela ben direkt takımla gidip cephede savaşmam. Ben her zaman takıma arkadan bakarım. Ne tarafta zayıfsak o tarafı desteklerim ben. Mesela benim yapım bu.
Gerçek hayatta da genelde evet yani öyleyim. Hani ben çok cephede durmam. Çok böyle birebir çatışmaya girmem. Daha böyle bir genel resme bakıp <clears throat> kim zayıfsa onu destekleme eğilimi içerisinde olan bir adamım. Yani
Bak işte gerçek yaşamdaki rollerini görebiliyor insan. Hangi rolleri ön plana çok?
daha çok tabii daha çok stratejik düşünürüm ben. Hani o an böyle çünkü aksiyona girdiğin anda büyük resmi görmezsin. Oysa ben büyük büyük resme bakmaya daha eğilimliyim mesela. Ki hani takım oyuncusuyum. Mesela bak buradan da o çıktı. Çünkü tüm takımla biz ayakta kalalım taraftarıyım ben.
Bak çok güzel. Takım oyuncusu musun yoksa daha çok liderlik etmek mi istiyorsun ya da ne bileyim çok mu hırslısın, çok mu rekabetçisin?
Hmm.
Tüm bunlar yani bazen insanlar oyunlarda kendilerini tanıyamıyorlar biliyor musun? Yani ben ona şey diyorum, gerçek yüzünüz ortaya çıkıyor. <chuckles>
Ha, doğru doğru.
Ben oyundaki yüze daha çok inanıyorum çünkü.
Doğru.
<chuckles>
Ya tabii canım orada bir de şeysin gerçekten sensin ve hani orada karakterin çıplak olduğu gibi her şey ortada yani. Hiç kendini saklayamıyorsun mesela. Doğru bir şey yani. Yani <clears throat> video buraya kadar seyrettiyseniz eğer şunu net olarak söyleyeyim. Kendinize bir bakın arkadaşlar. Gerçekten kendi <laughs> gerçek karakterinizi göreceksiniz oyun oynarken. Aydınlandım ya Özlem. Çok teşekkür ederim bu verdiğin bilgiler için. Bir bakayım gönderdiğin soruların arasında <clears throat> konuşmadığımız bir şey var mı? Oyunda yok, her şeyi konuştuk. Şimdi o zaman dilerim bu videodan memnun kalmışsınızdır. Biz Özlem'le ikinci konumuza, ikinci videomuza geçeceğiz. Sanki başka bir gün buluşup başka bir video çekiyor gibi yapacağız. <laughs> O videoda görüşmek üzere. Çok teşekkürler Özlemciğim. Şimdilik hoşça kalın.
Rica ederim.
Görüşürüz.